Merhaba arkadaşlar. Bugün Yeo Teknoloji hisse senedi hakkında detaylı bir bilgi vereceğiz. Şirketin temel verilerine, son çeyrek bilançosuna çok önemli yatırım açıklamaları oldu son dönemde. Bu açıklamalarla ilgili detaylara yer vereceğiz. Ayrıca şirketin çarpanlarına bir göz atacağız. Son olarak da şirketin teknik analizini detaylı bir şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk olarak şirketin bilanço detaylarıyla başlayalım. Evet, şirketin çeyreklik satışlar, FAVÖK ve net karına bakıldığında son çeyrekte grafiklerin adeta uçtuğunu söyleyebiliriz. Satışlarda, FAVÖK'te ve çeyreklik net karda son bilançolara göre 2'ye 3'e katladığını burada görebiliriz. Yani son çeyreği çok verimli geçirmiş şirket. Şirketin bir de grafiklerdeki rakamlara göz atalım. Evet, şirket 300 milyonluk FAVÖK, 200 milyonluk da net kar açıklamış. Yani şirket satış yapabildiği sürece çok güzel karlar elde edebileceğini bize bu bilançoda göstermiş. Şirketin bir de geçen seneyle ve son çeyrekle karşılaştırmasına bakalım. Evet, burada görüldüğü gibi şirketin bilanço kalemlerine bakıldığında geçen seneye göre %236 ile 32 arasında bir artış kaydettiğini, enflasyonu 3'e 4'e katladığını burada görebiliriz. Bizim için önemli veri olan FAVÖK'te çok sert bir yükseliş var. %214'lük bir yükselişle 142 milyondan 447 milyona çıkmış FAVÖK. Şirketin bir de son çeyrek finansallarına bakalım. Burada dönem varlıklarda %16'lık, duran varlıklarda %30'luk bir artış var. Buna karşılık net borcunda da hızlı bir yükseliş yaşanmış. Şirket birazdan bahsedeceğimiz gibi büyük yatırımlar içerisinde bu yatırımları karşılamak için de borçlandığını buradan görebiliriz. Son çeyrekte %791 oranında net borcu artarak 62 milyondan 558 milyona çıkmış. Bu borçlarla duran varlıklarda %30'luk bir artış var. Dönem varlıklarda %16'lık. Yani buradaki borçlar yatırımlara ve yine dönem varlıklar kaleminde tutulduğunu görebiliriz. Bu rakamların bir de detaylarına bakalım dipnotlardan. Şunu da belirtelim. Buradaki amacımız yatırımcıları bilgilendirmektir. Yani bilgi amaçlı videolar çekiyoruz. Herhangi bir hedef fiyatımız, herhangi bir şirketlerle ilgili yatırım tavsiyemiz bulunmamaktadır. Tamamen şirketler üzerinden bilanço analizlerini, temel ve teknik verilerini göstermeye çalışıyoruz. Evet, 2023 9 aylık bilanço detaylarına dipnotlardan, şirketin KAP'a gönderdiği dipnotlardan devam edelim. Ve bu dipnotlar neden önemli? Biraz önce karını ve FAVÖK'ünü verdik. Acaba bu karında tek seferlik bir gelir var mı? Yani bizi yanıltacak rakamlar var mı? Onlar üzerinde duralım. Şirketin brüt karı 356 milyon olmuş. Bu geçen çeyreklere göre muazzam bir artış olduğunu bize gösteriyor. Tek çeyrekte 356, toplamda ise 568 milyonluk brüt karı var. Burada baktığımızda esas faaliyetlerden diğer gelir gider dengesine baktığımızda burada negatif olduğunu görebiliriz. Yatırım faaliyetlerine baktığımızda yine burada çok son çeyrekte önemli bir veri yokken 9 aylık verilerde buradan yaklaşık 51 milyonluk yatırım faaliyetlerinden gelir elde ettiğini söyleyebiliriz. Finansal durumuna baktığımızda ise bu çeyrekte 5 milyonluk bir artısı var. Toplamda ise 7 milyonluk bir artısı var. Yani şirket Finansal gider yazmıyor bu çeyreğe kadar. Bir de ertelenmiş vergi gelir giderine baktığımızda, evet burası önemli arkadaşlar. Şirketin karını törpüleyen önemli bir veri var burada. Şirket son çeyrekte 70 milyonluk ertelenmiş vergi gideri yazmış. Yani net karına bunu ekleyebiliriz. Toplam 9 aylık süre içerisinde de 137 milyonluk ertelenmiş vergi gideri yazmış. Yani toplamda biz bu kâra çeyrekte 70 milyon, toplamda ise 137 milyon ekleyebiliriz. Evet, net rakamlara bakalım. Yani ana ortaklık paylarına bakalım. 201 milyon bu çeyrekte, toplamda ise 345 milyonluk bir rakam var. Evet, bu tablomuzda şirketin bölümlerine bir bakalım. Şirket taahhüt faaliyeti ve ticari faaliyet olmak üzere iki bölümden üretimini ve satışlarını yapıyor. Bunların bir detaylarına bakalım. Evet, şirketin taahhüt faaliyetlerinden yani ihaleler alıyor ve bir ihaleler sonrası belirli bir hasılat elde ediyor. Buradan 2.3 milyarlık hasılat elde etmiş. Brüt karı 514 milyon. Ticari faaliyetlerden yani üretimden elde ettiği 54.4 milyonluk bir brüt karı mevcut. Toplamda 145 milyonluk ticari faaliyetlerden hasılat elde etmiş. Evet, videomuzun başında şirketin önemli yatırımlar yaptığını söylemiştik. Bu yatırımlarla ilgili detaylara geçmeden önce bu dönemde, bu yıl içerisinde yapılan yatırım harcamalarına da bir göz atalım. Şirket yapılmakta olan yatırımlara bu sene başında 2.3 milyarlık bir harcama yapmıştı. İlave olarak bu çeyreklerde yani toplam 3 çeyrekte 395 milyonluk ilave bir yatırım harcaması yapmış. Bu yatırım detaylarına baktığımızda taşıt alımları var. Yapılmakta olan yatırımlara 370 milyonluk, demirbaşlara 7 milyonluk, binalara ise 2 milyonluk bir yatırım harcaması gerçekleştirmiş bu dönemde. Yani şirket yatırımlarına da devam ediyor bir yandan. Birazdan bu yatırımların neler olduğuna da detaylı bir şekilde yer vereceğiz. Evet, dipnotlarda son olarak şirketin döviz pozisyonuna bir bakalım. Bilindiği gibi ülkemizde sık sık döviz atakları oluyor. Son dönemde azalmış olsa bile şirketlerin döviz pozisyonlarını da bilmekte fayda var. Evet, tabloya baktığımızda şirketin toplamda 986 milyonluk bir döviz artısının olduğunu, bunun çoğunluğunun dolar bazlı olduğunu söyleyebiliriz. Yani şirket görüldüğü gibi döviz ataklarına karşı korunaklı durumda. Evet, dipnotlardan sonra şirketin çarpanlarına bir göz atalım ve önümüzdeki dönemde şirket çarpan olarak nerelere kadar düşebilir? Bunun da bir hesabını yapmaya çalışalım. Evet, FK'sı verilmemiş şirketin FK'sını biz birazdan beklentilere göre hesaplayacağız. FD FAVÖK oranı 32'lerde, piyasa defter değeri 25'lerde. Evet, burada bu rakamların yüksek olduğunu görebiliyoruz. Ama bunlar son 4 çeyreğe göre hesaplanmış rakamlar. Biz son çeyreğe baz alarak önümüzdeki dönemde de son çeyrekteki karlarını devam ettirebilirse şirketin FK'sı nerelere kadar gelebilir? Bunun da hesabını yapacağız birazdan. Şirketin 558 milyonluk borcu var. 18.6 milyar piyasa değeri var. Yani şirket acaba bu karlılıkla bu piyasa değerini hak ediyor mu? Bunun üzerinde duracağız. Şirketin halka açıklık oranı da makul bir seviye olan 36.3 seviyesinde. Şimdi şirketin son çeyrek karı 200 milyondu. 70 milyon da ertelenmiş vergi gideri var. Yani toplamda 270 milyonu biz baz alabiliriz şirketin net karı için. Tabii bu şirketin açıkladığı son bilançodaki son çeyrek rakamı. İlerleyen dönemlerde bu çeyrek rakamının üzerine de çıkabilir, Altına da düşebilir. Biz buradaki hesabı, yani FK hesabımızı bu rakamlara göre yapıyoruz. Bunu da söyleyelim. Onu da yeniden gösterebiliriz. Evet, şirketin son net karı 201 milyondu. FAVÖK ise 300 milyondu. Evet, 200 milyonun üzerine bir de burada 70 milyonluk bir ertelenmiş vergi gideri var. Yani bunlar tek seferlik giderlerdir. Bunu yeniden söyleyelim. Yani bu ertelenmiş vergi giderleri olmasaydı şirket toplamda 271 milyonluk net kara ulaşabilirdi. 70 milyon ertelenmiş vergi giderini bu son çeyrekte yazdı. Onu da gösterelim. Evet, burada 2023 Temmuz başıyla 2023 Eylül sonu arasını kapsayan bilançoda bu detayı da şu şekilde görebiliyoruz. Evet, bu neden söylüyorum? Yani buradaki hesabı biz kafamıza göre yapmayacağız. Bilanço dipnotlarında yer alan verilere göre yapacağız. Onun için bulacağımız FAVÖK rakamı ve FD FAVÖK rakamı ve FK rakamını bu bilanço detaylarından aldığımızı da sizlere belirtmek için burayı yeniden vurgulamak istedim. Evet, yeniden bu sayfamıza geldiğimizde şirketin 270 milyonluk bir kar potansiyeli olduğunu o rakamlardan gördük. Şimdi bunu 4 ile çarptığımızda 1 milyar 80 milyonluk 4 çeyrekte kar etme potansiyelini görüyoruz. Ha, bu son çeyreğe göre, bunu defalarca söylüyoruz ki yanılgı olmasın. Bakıldığında şu anki piyasa değeri ne kadar? 18.6 milyon. Evet, yaptığımız hesaba göre eğer şirket son çeyrekteki karını artı ertelenmiş vergi giderini de eklediğimizde bu 270 milyonluk karını devam ettirirse 4 çeyrek sonrasında FK oranı 18.6 FK'yı bulabiliyoruz. Şirketin 300 milyon da FAVÖK vardı. FAVÖK'e baktığımızda ise son çeyrek FAVÖK devam ettiğini kabul edelim. 1 milyar 200 milyonluk FAVÖK elde edebilir son çeyrek FAVÖK'ünü devam ettirdiğinde. Bu FAVÖK'ünü piyasa değeriyle karşılaştırdığımızda FD FAVÖK, firma değeri FAVÖK rakamı ise 15.5'lere kadar gerileyebilir. Tabii ki son çeyrek FAVÖK'ünü elde ettiğinde. Ve çarpanları ilerleyen dönemlerde bu rakamlara kadar düşebilir. Tabii bu düşmesi için hem o karların olması, ayrıca şirketin de bugünkü kapanış değeriyle yerinde sayması gerekir. Yani şirket hisseleri yükselir. Yine karlılık devam ederse buradaki rakama da bakalım, %94.20 seviyesinde stabil kalırsa ve bu karlar devam ederse şirketin FK'sı ve FD FAVÖ bu rakamlara kadar düşebilir. Evet, şirketin teknik analizine bir göz atalım. Grafiğe baktığımızda birçok şirkette olduğu gibi Haziran ayında başlayan bir yükseliş trendi içerisinde sert bir yükseliş yaşamış. Şirket hisseleri 64'lü seviyelerden başlayarak zirve seviyesi olan 285'lere kadar sert bir yükseliş yaşamış. Yani yaklaşık 4,5 katı bir yükseliş gördükten sonra buradan düşüş trendine girmiş kısa vadeli, oradan yeniden ikili tepe yapmış. Bu ikili tepeler tehlikelidir arkadaşlar teknik olarak. Biz daha çok temel üzerinde durduğumuz için tekniğin çok detaylarına girmiyoruz. Ama gördüğümüz özellikleri de yer yer sizlere belirtelim. Burada ikili tepe yaptıktan sonra yine bir düşüş trendine girerek ilk olarak 188'li seviyelere kadar gelmiş. Daha sonra bir tepki hareketiyle 260'lara, ondan sonra da yine buradaki düşüş trendinin üst noktalarına değerek bu seviyelere kadar gelmiş. Şu an için alttaki destek seviyelerine baktığımızda ise burayı 3 sefer zorladığını da söyleyelim.
184'lü 185'li rakamlar şirket için önemli destek seviyeleri. Daha önce buraya kadar gelip 185'li seviyelerden bir düşüş yaşadığını, burayı ikinci denemede yine geçemediğini ama üçüncü denemede sert bir şekilde geçtiğini, yani zorluğa geçilen bir seviye olduğu için aşağı kırılması da biraz zor olmuş. Şu an için direnç noktasında, yani bu seviyeleri kırmamak için direniyor. Yukarıdan gelen çizgiyle alttan gelen çizginin birleştiği bir yine üçgen var. Birçok hissede bu üçgeni görebiliyoruz. Neden? Çünkü birçok hisse senedinde zirveler görülmüş ve zirvelerden itibaren 2 aydır hatta 3 aydır düşüş trendi içerisinde olan şirketler çoğunlukta. Alttan gelen yükseliş trendinin de burada kırıldığını görebiliyoruz. Evet, şu an için şirket hisseleri bu bölgede sıkışmış durumda. Sıkışıklık gitgide ilerliyor. Yani yaklaşık bir hafta içerisinde bu sıkışıklığın artık son noktaya kadar geleceğini söyleyebiliriz. Yani eğer buradaki seviyeler son kapanışa göre 207'li seviyeler, altta ise 184'lü seviyeler kırılmazsa buradaki bu sıkışan üçgenin son noktasına doğru bir ilerleyiş var. Bu ilerleyiş sonrasında yukarıya veya aşağıya doğru sert bir ivme yakalayabilir. Burada şirketten gelecek haberler, enerji sektöründe bir durağanlık var. Enerji sektörüne gelecek alımlar veya endekse gelecek yüklü alımlar sonrası yukarıya kırabilir. Ama tam tersi durumlarda hem endekste hem de enerji sektöründeki diğer hisselere gelecek satışlar buradaki önemli desteği de aşağıya doğru kırdırabilir. Yani bu destek burada dirençmiş, tam 3. denemede geçilmiş. Burada ise yani yükseliş trendine girip bu desteğe geçtikten sonra birinci denemede kırılmamış, yukarı tepmiş. Daha sonra bu bölgeye hiç gelinmemiş. Yani belirli bir süre yukarıdan gelen düşüş trendinin üst noktalarında gezilmiş. Ama bu trendi de yukarı yeniden kıramamış. Yani bu yükselen trend sonrası gelen düşüş trend çizgisine de defalarca dokunmuş. Şurada bir kırma hareketinde bulunmuş. İğne atmış oraya ama yeniden bu çizginin alt seviyelerine gelmiş. Daha sonra ise gelen satışlarla beraber bu sefer alttaki destek çizgisi yaklaşık 3-4 sefer burada yaklaşılmış. Ama burada kırılmamış. Yani tamamen sıkışık bir teknik görünüm içerisinde yeo teknoloji hisse senedi. Bu sıkışıklık bir hafta sonra büyük ihtimalle bir yöne doğru kırılabilir gördüğümüz kadarıyla. Alan görüldüğü gibi iyice daralmış durumda. Yani yine yukarı aşağı yukarı aşağı hareketlerle buraya gelindiğinde burada ya yukarıya ya da aşağıya bu sefer tepkiler sert olabilir. Peki yukarıda yeniden yükseliş trendine girmesi için işte buradaki seviyenin kırılması gerekir. Yani bu ilerleyen günlerde buradan gelen trend bu şekilde yine devam eder. Buradan yukarı doğru gidip yeniden bu bölgede, yani şurada bir yükseliş trendi vardı. Yeniden bu yükseliş trendi içerisine girmesi için yaklaşık 260'lı seviyelerin üzerinde bir hareketle yeniden bu trendin üzerine atabilir. Evet arkadaşlar, teknik analiz bölümünü de bitirdikten sonra şirketin bir de yatırımlarına dair açıklamış olduğu son detaylara yer verelim. Bu hafta içerisinde yaptığı bir açıklama vardı. Bu açıklamada %100 iştiraki olan RIP Batarya Teknoloji AŞ bünyesinde devam eden Giga Fabrika yatırımına dair bilgiler verilmiş. Burada uzun vadeli bir kredi sağlandığını belirtmiş haberde. Ayrıca RIP Batarya Teknoloji AŞ'nin İstanbul Tuzla'da kuracağı enerji depolama sistemleri ilk yıl için 1 GWh kapasiteye ve 3 yıl içinde 5 GWh saat kapasiteye ulaşacak ve Eylül 2023'te başlandığını ve 2024 yılının ikinci yarısında seri üretime başlayacağını belirtmiş. Ayrıca şirket yeşil hidrojen sektörünün de öncüsü haline gelmeyi hedeflemektedir. Bununla ilgili de RIP Batarya ile işbirliği yaparak enerji depolama sistemlerini devrimleştirmenin potansiyelini taşımakta diye bir açıklamada bulunmuş. Yeo Teknoloji İyon Membran Teknoloji AŞ yaptığı yatırım yeşil hidrojen ve enerji depolama alanında önemli bir adımı temsil etmektedir diyerek yine geleceğin teknolojileri arasında yer alan hidrojen enerjisi yeşil hidrojen sektöründe yer alacağını da yine belirtmiş. Ayrıca şirket Yeo Teknoloji Reap Batarya ile İstanbul'da bir fabrika kurma aşamasına yaklaşıyor ve yeşil hidrojen üretiminde önde gelen bir rol üstlenmeye hazırlanıyor diyerek yine yeni bir sektörden, yeni bir işten bahsetmiş. Tabii enerji sektörü içerisinde farklı bir sektör, yeşil hidrojen alanı. Yeşil hidrojen enerjisinin neden önemli olduğuna dair de yine bilgiler verilmiş. Evet, şirket tarafından 29 Kasım 2023 tarihinde açıklanan önemli bir KAP haberi daha var. Burada şirketin yine %51 ortak olduğu Lefik Global iştiraki Yiltun Enerji SRL İtalya'da kurulu gücü 7.4 megawattlık olan güneş enerjisi santrali yatırımının inşaatına başlanmış. Burası önemli arkadaşlar. Şimdi ihaleler alıp başka şirketlere sistem kurmakla kendi enerjisini üretip kalıcı ve sürdürülebilir bir karlılık için bu yatırım önemli bir yatırım. Yani şirketin geleceği açısından belki de en önemli yatırım bu olabilir. Çünkü ihaleler tamam hep alınıyor, devam ediyor ama bir gün sonunda da bu ihaleler sonsuza kadar devam etmeyebilir. Yani devam etse bile şimdiki karlılığı elde edemez. Tabii bunlar çok uzun vadeli beklentiler ama şirket kendi enerjisini üretip bunu satarsa, kurulu bir güce ulaşırsa ilerleyen yıllarda kalıcı bir karı olur. Yani şirketin ileriye dönük olarak hedeflerin ne olduğunu öngörebiliriz. Bunun için de ilk adımını atarak 7.4 megawattlık bir GES santralinin inşaatına başlanmış. Peki bununla ilgili diğer hedefleri neler? Evet, şirket İtalya Sicilya'da lisanslama süreçleri devam eden 125 megawattlık yine iki ayrı proje içinde lisanslama süreçlerinin devam ettiğini belirtmiş. 2024 ikinci çeyreğinde faaliyete geçmesi planlanan santral ile grubumuz Romanya'da işletmeye aldığı 18 megawattlık kapasiteli tesisin ardından ikinci yurt dışı enerji yatırımı olacak. Evet, bunlar önemli arkadaşlar. Yani bir şirketin geleceği açısından sürdürülebilir gelir elde etmesi önemlidir. Yeo Teknoloji de bunun adımlarını burada atıyor. Ayrıca hedeflerin büyük olduğunu, 2030 yılına kadar 1 gigawatt kapasiteyi hedefleyen şirketimiz yatırımcı kimliğiyle dünyanın farklı coğrafyalarındaki ofisleri ve iş yapma kabiliyeti ile global oyuncu olma yolunda yeni bir adım atmıştır diyor. Evet, bu büyük bir hedef. Yani 2030'da önümüzde 6 sene var. 6 sene içerisinde 1 gigawattlık kapasite büyük bir kapasite. Bunu ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Şirket bunları ne kadar başarılı bir şekilde üretime geçiriyor, bunları göreceğiz. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul'da yatırım için geleceğe yatırım önemlidir. Şirket haberlerini, KAP haberlerini, şirket yöneticilerinin basına yaptığı açıklamaları takip edelim. Ayrıca takip etmekle kalmayıp bunların faaliyete geçip geçmediğini De ara ara şirkete soralım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sona erdiriyoruz. Bizler izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri de mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.